Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Ee, biz sabah kahvaltımızı yaptık evde hep birlikte. Dün zaten videoda bahsetmiştim. Yaylaya çıktık. Şimdi yol üstünde bir yerde böyle durduk, sıcak bir çay içelim dedik. Sisin, oksijenin, ay keçiler var. Keşke koyun olsa da fotoğraf çekilsek. Tadını çıkartıyoruz. Mis gibi tezek kokuyor. Ama çok güzel bir koku bu. Ben seviyorum yani.
Güzel aynen. Ne kadar doğal olduğunu böyle kokuyor.
Çok da güzel çıkıyor şu an. Can kaç sene sonra yaylaya geldin?
on bir.
Ben de işte bir yirmi gün sonra. <laughs> e, fotoğraf çekinelim mi? Ha?
Olur, çekinelim.
Tamam. Burada Can, Muhammed arkadaşları, ablam Fatma. Burada Oktay dayımın, dedemin arabası. Bizim tayfa. Burada Nurten ablalar, Nurşen ablalar. Annem bu araçta. Aşağıda görüşürüz.
Merak ettin mi bizi?
Evet. Çok merak ettik sizi.
Dedim o kızını merak ederdik. Ben aşağı, iki adım aşağıda bekliyorduk biz.
Geldik de orada bekliyorduk. Yarım saattir bekliyoruz Oktay'da.
Eh.
Kolay gelsin. Çok misafirperversin enişte. Elin çok bereketli. Salatamızı yapıyor eniştem. Dışarı gideyim, damatları da göstereyim. İki bacanağı size hemen. Oo, oo, burada kuzine kurmuşlar. Can nerede? Can nerede? Evet, şu kısımda mangal yapılacak. Fatma eve geçiyor. Annem, ablam, Nurşen abla, Fatma'nın en büyük görümcesi, yengem hep beraber oturuyorlar. Kilim sermişler. Atıştırıyorlar. Güneşleniyor musunuz? Yayla güneşi.
Yayla mı diyor bana? Kim diyor?
<laughs> Şöyle Can da şu tepeye gitmiş de kimle gitmiş? Bir bakayım, Ali var yanında herhalde. Arabana da çektiler. Oh, keyif bunların vallahi. Dur bir selfie yapayım ya.
Kız. Dursana, yorma beni.
Ne yapıyordu bu gençler? Neler yapıyordu? Köy vlogumu çok sevenler varmış.
Vay ana. Oo. Çok fenaymış ya.
Ürkütüyor.
Daha menzili.
Şöyle tepeye Canların yanına geldim. Ay çok güzel ya. Hava muhteşem.
Bizim en tepede de şey var, türbe var işte.
Biliyor musun?
Yerli ha, türbe var.
Ali.
Türbe ne oluyor?
Ne yapıyorsun canım?
Umarım evet. Temiz hava alıyorum.
Ali, Can abim bizim ikimizin de fotoğrafını çeksin mi?
Evet.
Sen beni kucağına kaldır ve kaçırıyormuşsun gibi yap. Yayladan kız kaçırıyormuşsun gibi. Çok güzel. <laughs>
<laughs> Şu an temiz hava, temiz oksijen böyle <laughs> sarstı tabii.
Ama bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. <laughs> Temiz oksijen kafa yaptı. Ali evde ben ona küsünce beni tek eliyle kucağına kaldırıp bütün evi dolaştırabilecek biliyordu yani. Aynı güce sahip.
Şu an ama rakım yüksek ya. Şu an basınçla.
Evet, aşağı çöktük biraz ama yine de deneriz.
<laughs>
Yüksek dağlara doğru
Yüksek yüksek tepelere ev yapmasınlar.
Haykırsam sevduğumu
Arşı arşı. Aha.
diyorsun.
belki dağlar anlardı nasıl özlediğimi.
Abla ben nereye gitmek istiyorum biliyor musun? Bu şeyde eee dizinin ismi ne?
Çok güzel ya, bitiresim gelmiyor. Adını dağlara yazdım yarim diyeceğim dedi. Dağlara kazıyor adımı.
Ya şimdi diyecekler ki ne kadar kalabalık eniştemiz var.
Can, benim ismim uzun diye mi Merve'nin ismini yazdın?
Evet. Bir de Merve'nin şu an yokluğunu çekiyorum.
Çok mu özledin Merve'yi?
Özledim, doyamadım. Daha altı ay askerdeydim. Daha doğru düzgün yüzünü göremedim kız.
O zaman Sevim ve Hasan da yazacaksın annenle babanın isminde.
Sevim yazarım da babam şimdi çift ismini beraber kullanıyor. Hasan Hüseyin'i kullanıyor.
<laughs>
O, o biraz o biraz şu an
<laughs> Biraz şu <laughs>
Merve, görüyor musun?
zaten tansiyonum düştü.
Senin ismini yazdı.
İvan'ın öp gideceğim.
Benimkisini yazmadı.
Aa Merve.
Bak benimkisini de şuraya başladı bıraktı. Hatice Ebrar dedi upuzun yazamam dedi yani.
Yok o senin adını dağ taşı toprağı değil. Başka yere yaz.
Evet eniştem etleri soba mı? Ne deniyordu buna? Soba.
Izgara.
Izgara ama soba gibi.
O özel bir ızgara. Kemikten yaptığı
Hem ısınıyoruz hem pişiriyoruz mu enişte? Etleri attı. Oh, mis gibi. Enişte buradakiler? Ciğer mi aldın sen az önce?
yer var.
Ciğer almış. Ay bayılırım.
Kuzu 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 ciğeri.
Annem de ciğere bayılır. Ben de. Oh mis. Bizimkiler de orada keyif yapıyor. Yemekten sonra dağlara aşağıya mantar aramaya gidecekmişiz. Bence videonun devamını sarmadan izlemelisiniz. Evet, bu köfteler eniştemin özel köfteleri.
Yayla yayla etinin, yayla şeyinin kekik. Kekik yiyen hayvanların eti bu.
Yaylada kekik yiyen hayvanların eti.
Evet, evet, yaylada kekik yiyen.
Vay be. Kokusu bile bir başka geliyor ama enişte. Yaylanın gençleri, çocukları, dayıları, yeğenleri, kuzenleri hepsi beraber mangal pişerken burada top oynuyorlar. Benim de oynayasım geldi ya. Beni alırlar mı acaba? Ben de oynayabilir miyim? Gel oyna dediler. <laughs> Gidiyorum. Fatih'e bak ya. Aynı Ali dayız. Bak bak az bak. <laughs> Kim var burada? Ali var, Muhammed var, Can var, dayım var. E, yayladaki çocuklar var, Ömer var, ablamın oğlu Fatih var. Top koşturuyorlar.
Bakın kemençe böyle bir şey. Burada da abi kemençe oynuyor. Ama kemençe çalmıyor şu an. Ama oynuyor. Olsun. Babana dedim ki ben de gelebilir miyim? Gel dedi. Gidip oynasak mı?
Tamam.
Ama düşeriz. Benim eteğim var. Düşersem olmaz. <laughs>
Benim yok. Böyle yerlere
Ve gol. Hop. <laughs> Ay çok iyi ya. Oktay dayım da fena. Can dayım fena oynuyor ama. <laughs> Ömer de öyle. Hop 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 hadi. Ay, umarım sıkılmıyor musunuzdur çünkü ben izlerken ben çok eğleniyorum. <laughs> Oo. Yemeğimizi yedik. Herkes böyle masa toplanıyor. Şu an çay demleniyor. Benim
Ateşe nere nereye atayım bunu anneanne? Tamam tamam.
herkes yemeğini yedi. Şimdi çay faslına geçirecek. Benim de birazcık şarjım az. İçeride şarja bırakayım telefonu. Birazcık da üstüme kalın bir şeyler giyeyim. Sis geldi çünkü sis gelince de bayağı soğuk oluyor. Ondan sonra mantar toplamaya gideceğiz. O sırada size video çekmek için şarjlı kalsın. Ormana aşağıya şey mantar toplamaya iniyoruz. Onun zehirli olup olmadığını nasıl anlayacağız peki?
Yiyerek yavrum.
Yiyerek. <laughs> Zehirliyse öleceğiz. Bu kadar basit. Ölüm hak.
Büyük, büyük, büyüklerden öğrendik öğrendik.
Annem, ben, Nurşen abla, ablam, Nurten abla.
Yiyen de ölüyor, yemeyen. Gel gel koş.
Geliyorum.
Aha.
Aha, aa, o evet, pazarda hep tezgahlarda görüyorduk. Demek ki bastığın yeri geçme, tanı. Düşün altında binlerce nimeti.
Aa, aa kızıma götüreyim.
Aa, dağ çileği.
Yedirdim ben kızına
Ha, gerçekten
Bir
yollarda.
mi?
Nurten.
sürü.
Heh.
Ablam ben yemeseydim bana ne de paylaşsaydım.
Tamam vereceğim sana.
Nasıl gördün anne onları?
Benim gözüm öyle şeyde çok görür.
Çilek çok aşağıda.
Dağ çileği, bahçe çileği.
Aşağıda çokmuş. Kız şey alacaktık, kap alacaktık görüyorsun. Al.
Bir dakika alıyorum. Bir dakika ormanın derinliklerine aşağı doğru.
Anne
Ay.
Ama bu süt mantarı değil mi Hatice?
<laughs> Bakayım. Çok da iyi anlarım ya sen.
Neyse seçeceğiz.
Ha. Biz toplayacağız.
Sonra seçeceğiz.
Eniştem çok iyi tanıyor galiba ya. Abla. Ben bu arada çekirdek çitliyorum.
Yok ya değil.
Annem diyor ki hiç normal kızım yok, çocuğum yok diyor. Biri de ormana aşağı gelirken çekirdek çitliyor diyor.
Aa şurada şurada. Aa bak.
Ay yosun gibi bastığımız yer.
Aha mantar.
Aha. Aha mantar kızlar. Aa bembeyaz.
Kayboluyor işte yosunun arasında.
Evet. O zaman dağıldık. Abla. Ha, ablam yukarıda.
Yok dağılma kızım.
Ne buldun? Çilek bulmuş.
Nurten. Bu kırmızı yüzüler mi?
Gerçek mi? Geliyorum. Ablam daha çileği bulmuş.
Kız ben çok anlamıyorum he.
Geliyorum. İnşallah düşmem. Bakacağım. Bakacağım. Bakayım.
Bak bu da yaban mersini, tanıştırayım.
Hmm.
Bak renge bakar mısın?
Yediğin için. Ama bak bak şuralarda bir sürü var kız. Hakikaten. Aa bakın. Anne çok fazla çilek var. Biz çilek toplayacağız.
Kaybolursunuz gelin buraya.
Çilek toplayacağız hemen.
Çok
Enteresan. Toprağın içine şey gömülmüş resmen. Mantar.
İnek mi var orada? Kaçtı. Aa bak şimdi dön, dön arkanı.
Maçı bırakmış.
Bak toprağın arkasında.
Aa.
Bunu şöyle yapıyorum.
Ya şu tarafa doğru gidelim. Ne tarafta var?
Ama bu kurtlu bak görüyor musun bozulmuş.
Hmm.
Evet evet bu tarafa doğru gidelim.
Ama o şekilde bulunuyormuş.
Ne tarafa gidiyoruz?
Böyle böyle.
Böyle böyle. Böyle böyle gidiyoruz. Ben hala çekirdek yiyorum bu arada. Aa, evet. Gelin eli.
Bak o da buralarda. Bak kızım.
O kadar zor mu çıkıyor bu bunun içinde?
Hı hı. Daha büyüyor ya bak.
Hmm.
Bunu yapıyorsun.
Buna da gelin eli diyorlar. Yani bizde öyle deniliyor.
Evet. Şu kökü dipte.
Annem diyor ki ablam buradan senin fotoğrafını çeksin. Ama ablam kendini doğanın güzelliklerine kaptırdı.
Bunu da çek. Çok güzel. Bak şuraya doğru baksanıza ne kadar güzel derin orman işte.
Evet. Abla bir fotoğrafımı çek ya hakikaten. Bayağı aşağı doğru indik. Aşağıda dere sesi geliyor. Oo, komşular. Ta nerelere gittiler. Mantarın gö- Haydi gidiyoruz o zaman.
Onlar hiç bakmadan topladıklarına göre. Gelen bizim
Aynen. Başlarına kaldı fındık toplar gibi mantar topluyorlar.
Beni alın tamam mı?
Bakın bakın nerelerden geçiyoruz.
Senden diyor keramet beklerim. Bu kadar da keramet.
Ay. Annem de aynı zamanda bize sohbet anlatıyor. Hoppa. Anam. Arkadaşlar biz mantar toplarken çok değişik bir mantar bulduk.
Kübra mantarın değişikliğine bak.
Bal var sanki
Ay.
Bak.
üstünde.
Görüyor musun?
Aa.
Anne belki ilaç yapımında kullanılan mantar çeşitleridir.
Ben bunu yersem.
Bir anne sabit dursana.
Anne.
Bilen var mı acaba?
Anne anne. Ay bu şeye tarta benziyor. Elmalı turtaya.
Evet.
Aç ağzını kızım bir dener misin?
Çok değişik. Tamam anneciğim. Karşıda görünen ormandan yürüme patika yolla çıktık. Alttaki mahalleye inmiş olduk. Burada Nurşin ablanın evi var. Oradan yukarı doğru gideceğiz. Bunu hala elimde saklıyorum. Instagram'dan sordum. Bakalım yanıtlar gelecek mi? Çok enteresan. Tarladan lahana ve havuç topladılar. Şurada marul var. Şurada yeşil soğan var. Burada mantarlar var. Toplamışsın ama sana iki poşet tıka basa dolu lahana getirdik.
Lahanayı nereden aldınız?
Aşağıdan topladık. Ben şu telefonumu hemen şarja takıyorum. Evet, hava yine yeniden serinledi. Yüklendim. Şöyle göstereyim. Arabalara binip gidiyoruz. Anne! Bu ne? Bilmiyorum. İğne kutusu senin miydi? Haydi yaylacılar hep beraber yola çıkıyorlar.
İbrahim gitti buraya.
Biz de burada ikinci arabayla çıkacağız.
Aa bak bak. Şş. Aa bir.
Ali'nin yerine bu gelsin.
Aa iki. Aa iki tane. Kimin bunlar?
Ben bu arabayı.
Senin mi?
Bir tane de ben veririm.
Anne ben bu arabayla.
Hı. Aşağı doğru inerken yol üstünde az önce geçerken görmüştük. Dönerken çekeyim istedim.
Bakın bana şimdi bakın.
Bakın örümcek ormanı Göknar. İkinci tabiat anıtım.
Yeter mi?
Boyu elli yedi metre. Çapı çevresi. Yaşı dört yüz on yedi. Rakım bin üç yüz. Tescil tarihi doksan beş. Benim doğum tarihim.
Aşağıda da bir tane var.
Canlı burada bir fotoğraf çekiliriz ya hatıra kalsın diye.
Anne.
Çok yaşlı.
Anne bak.
Çok yaşlı bir ağaç. Çok büyük. Aşağıda nerede abla? Aşağıda nerede Ömer?
Şurada. Bak şu.
Oo.
Bu kulağınızı kapat.
Ay düşecektim bir dakika.
Şu ağaç.
Şu ağaç.
Aa.
Bakayım. Onun etrafı gözükmüyor ama buradan ya.
Şuradan gidiliyor.
Nereden? Tamam geleceğim bir dakika. Vay be. Anlat bari. Nereye geldik? Niye geldik? Sen anlat.
Çağlayandibi Şelalesi Tabiat Parkı'ndayız.
Ben hep geldim ama seni çektim sana at galiba.
Buraya gelmek isteyenler nasıl gelebilir onu da anlatalım.
Ne?
Onu da sana anlat. Buraya gelmek isteyenler nasıl gelebilir?
Aa, onu Muhammed'e soracağım, bana değil. Ay bir şey geldi.
Dur.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Ali bizi çeksin mi şöyle yoldan arkadan?
Heyelanla beraber dağ oluşukların oluşmasıyla beraber meydana gelen bir şelale.
bin dört yüz elli yılında, kırk yedi yılında göçüklerin meydana oluşturması sebebiyle meydana gelen bir şelaleymiş.
kırk yedi kırk yedi. Oluşturulması sebebiyle. Evet.
Evet.
Ali uydurdu. <laughs> Tayfa burada. Geliyorlar. Ay.
Bak şuradaki şelale çok güzel.
Şimdi evet Ali. Arkadaşlar Kazıkbeli Yaylası.
Çağlayandibi Şelalesi'ndeyiz.
Evet, ne yapmaya geldik? Ayağımızı sokuyoruz tabii.
<laughs> Sudan nem alacağız.
Hadi.
Bakalım. Sudan nem alacağız. Ben dayanamayacağım falan neyse.
Şu an bak gidiyorum.
Ama gireceğim.
O ne?
Gir gir.
Siyahlar ne?
Kurbağa yavrusu.
Larva, kurbağa larvası. Yavrusu ya.
Çıkartamıyorum çorabımı. Ali dayı. Anne.
Hay Allah.
Ya.
Gel gel.
Aa, donuyorum.
Anne.
Anne bir tane fotoğraf. Ay, çok derinleşiyor orası. Ay tamam çıkalım, donduk donduk. Bir süre sonra insan alışıyor bence. Alıştın mı?
Bence de evet. Şu an alıştım mesela bak.
Benim terliğim ne? Ver. Abisi git hadi git.
Dur bekle fotoğraf çek.
<laughs> Ha, fotoğrafını çekelim Ömer'in. Yaz. Doğa harikası cidden.
Bir şey diyeceğim.
Iplak ol. Gel gel üşüdün hadi yeter.
Muhammed beni ıslak arabaya alır.
Sen de git. Bir şey olmaz ya.
<laughs>
Muhammed öyle şey yapma. Aman dikkat et, orası derinleşiyor herhalde.
Şimdi canım fotoğrafını çekeceğim. Geldik arkadaşlar. Bu sırada anneannem mantarları yıkamak üzere su istiyor hemen benden, hemen geliyor. Teyze kontrolden geçti. Bunlar da ezentere. Bayılırım. Kokusuna bile aşığım şunun. Bu bir saat kadar tuzlu suda kalacakmış ama biz yarın sabah kavuracağımız için annem bunları şimdi doğruyor. Yarın sabah bunları güzelce kavurup yiyeceğiz. Arkadaşlar, bir güzel günün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Üst kata böyle bir tepsi hazırladık. Hep beraber oturup balkonda e, çay içeceğiz. Evet, ablam arkadan tutulmuş, et kesiği mi deniyor ne deniyorsa ben artık bilemedim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim ayrı ayrı. Ee, çok yoğun günler geçirdiğimiz için YouTube'daki ve Instagram'daki mesajlarınıza geri dönüş sağlayamıyorum bu süreç boyunca. Lütfen mazur görün. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz de abone olup videomu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Hoşça kalın.